1,5 ay önce, şehit olmadan önce 1,5 ay olmuştu, izine geldi, 15 gün izine. Hiç konuşmazdı. Eve geldi, oğlum derdim niye konuşmazsın? Annesi işte hasta, ona biraz sıkılırdı, üzülürdü. Yukarıya çıkmış işte arkadaşlarına söylemiş ki ben demiş şehit olacağım demiş. Benim demiş resmimi şu duvara asın demiş. Demiş size yemek söyleyeyim demiş. Söylemişler yemeklerini işte o son yemeğini orada yemişler arkadaşlarına, arkadaşları falan anlatıyor işte. Arkadaşlarına demiş ben şehit olacağım demiş. Gümüşhane Kelkit, 81'de Trabzon'a geldim. 40 yıla yakın işte Trabzon'dayım. Burada tamirhanede çalışıyordum. Ondan sonra özel şirketlerde işte çalıştım. Emekli oldum. 3 oğlum var. En büyüğüm şehitim işte. Çocukluk dönemleri çok iyiydi. Yani efendi, dürüst, merhametliydi.
Şehidimin çocukluğunu sorarsanız çok güzel bir bebekti, çok akıllı. 1-2 yaşından sonra onu çarşıda gezdirirken bir tane beyefendi elimden tuttu. Kızım dedi, bu bebek senin mi? Evet dedim. 2-3 yaşlarındaydı. Bu çocuk dedi çok iyi bir futbolcu olur dedim. Hocam yani şu anda nasıl anladım bunun böyle olacağını? Dedi onun ayak şekillerinden anladım. Sonra gerçekten de doğru. Yavrum çok güzel futbol oynuyordu. Sol ayaktı. Hocaları bana çok yalvarıyordu ki gitme Rukiye Hanım. O zamanlar işte köye gidiyorduk. Devamlı yaz tatillerinde 3 ayda. Maçları oluyordu. Maçın ikisine gönderiyorsam birine gönderemiyordum. Bir de çok güzeldi. Göze çok çarpıyordu. Ondan da korkuyordum.
Ondan sonra seçildi bu. Fransa diyelim, Almanya dışarılara seçildi işte. Annesi imza falan atılmadığı için Gitmedi daha oralara da.
Çok merhametli. Bir anısını size anlatayım. Yeşiltepe'de evimizi yeni aldık, taşındık. 11 yaşlarındaydı. Anneciğim 5 kilo fasulye getirmiş bana. Anneciğim dedim hani sen bu yaşta bu fasulyeyi nereden aldın annesi? Biz buraya daha yeni taşındık. Anne dedi bir tane teyze dedi çantalarını taşıyamıyordu. Ben de onun çantalarını taşıdım. Teyze de bunu bana verdi ki götür de annen yemek yapsın size. Annem dedim o teyzenin evini tanıyabiliyor musun? Evet dedi anne, gel bizim arka balkona sana göstereyim. Besire teyze, Allah razı olsun. Sonra tanıştım ondan. Yani çok merhametli bir insandı. Hep yaşlılara yardım eden, araba parasını veren, yani kendi cebinde 10 milyon olsa benim yavrum başkasına verir, kendi olmazdı. Ama gerçekten ondan gurur duyuyorum. Onun annesi olduğum için gerçekten çok gurur duyuyorum. Onu önce Allah sonra onu seviyordum. Ama Allah'ım onu da benden daha çok sevdi. Askerden geldikten sonra bir 4 sene hani evden eve de forumda çalıştı. Abisinin yanında çalıştı. Et balık kurumunda. Sonra bir gün baktım ki Yeşiltepe'den böyle yukarıdan doğru geliyor koşarak. Anneciğim ne oldu dedim. Niye koşuyorsun? Hani bir şey mi oldu? Hayır anne dedi, bir şey olmadı. Özel hareketten dedi alım varmış. Benim her şeyim ona uyum sağlıyor. Ben ona sınavlarına şeyine girmek, kayıt yaptırmak istiyorum. Onur Amasya'daydı. Telefon etti. Abiciğim böyle böyle. Emre'yi evde oturttu. Emre bilgisayar başından hiç kalkmıyorlar. Yeter ki tıklansın. O zamanlarda çok herkes aynı şeyi yaptığı için olmuyordu. Sonunda başardı, tıkladılar. Bir incelemelere ciddi 80 aldı. Çok mutluydu. Sözlü bölümüne gitti. Güzel onu giydirdim, takım elbiseler filan. Rabbim o kadar güzel yakışmıştı ki yani gerçekten özel hareket diye hak ediyordu. Sonuçlar geldi ki çok şükür benim yavrum kazanmış ama o kadar gerçekten o kadar istiyordu ki Rabbim ona diyordum yavrum bu senin alnına yazılmışsa bir yerde sebep olur, bu olur. Gerçekten de oldu. Ben de çok mutlu oldum. Benim yavrum da gerçekten çok mutlu oldu. Gönülden istiyordu. O parayla değil. Benim yavrum parayla değil, gönülden istiyordu. Anneciğim ben özel hareket elbiselerimi giyindiğim zaman şehitlerin kanının kokusunu alıyorum diyordu.
Yani gerçekten gönülden.
Beni aradı o zaman, yanlış hatırlamıyorsam 200 bin kişi başvurdu o zamanki özel harekat alımına. Şimdi iki bilgisayardan yapıyoruz ki hızlı olsun, hani hangimizinki girerse o kaydetsin, o yapsın diye. Ben yaptım kaydını da. Hatta ilk kazandığı zaman da ilk ben baktım. Kazandığını hani ben gördüm yani ilk. Sevinmişti o zaman, bir de dereceyle bitirmişti abi. Dereceyle bitirdiği için ayrı bir sevinmişti. Bir de her yer önü falan açıktı onun. Hani o doğuyu istemesinin sebebi yapacaksan burada yapayım dedi yani bu görevi.
Niğde'de eğitimini aldı 6 ay. Ondan sonra 6 aydan sonra işte 3 ay Artvin'de görevini yaptı. 3 aydan sonra Diyarbakır'ı kendi seçti. 2 yıla yakın da orada görevini yaptı. Annesi de hasta zaten. Annesinin işte orada hasta olduğunu duymuş. Ondan işte biraz kafa çok takmış işte. Arkadaşları anlatırdı. Allah'ım demiş, benim ömrümden al demiş, anneme ver demiş.
Hastalandığımda ilk hastalığımı duyduğunda duymadı. Ben ona hep söylemedim. 6-7 ay söylemedim. Sonra izine geldi. Tam tesadüfen yarın ameliyata gidecektim ki benim yavrum geldi. O zaman da ufak bir operasyon geçirmiştim. Gözüm böyle değildi. Hafif bir şeylik vardı. Kapıdan girer girmez anne senin gözüne ne oldu? Sakın babam vurdu. Dedim yok anneciğim, baban öyle bir şey yapmaz ki. Biraz rahatsızım. Onu oturttum kahvaltıya. Hem kahvaltısını yaptım. Söyledim yavrucuğum bak anneciğim ben hastayım. Sana 6 aydır söylemedim. Ben kanser hastasıyım. Olsun anne dedi. Yani o kadar güzel karşıladı ki Rabbim dedi güzel şeyler verdiği zaman seviniyoruz da kötü şeyler verdiği zaman neden ısrar edelim ki dedim tamam annem sen böyle de. Ve inançlı bir insanlarız dedi anne. Rabbim onun derdi verdi dermanını da verir. Evet dedim yavrum. Onu hep şurasından öpüyordum. Onu öptüm. Sonra sabah oldu. Yarın hep beraber Ankara'ya gittik. Ankara'da operasyonumu geçirdim. Benim yavrum 10 gün yanımda kaldı. İnan ki yani anlatamam o benim yavrumun bir anneye olan sevgisini. Yani gerçekten önce Allah'a sonra da anneyi seven, herkesi seven bir çocuktu. Çok düzgün bir çocuktu. O benden telefondan konuştuktan sonra arkadaşlarının anlattığını anlatayım. Benden telefondan konuşmuş, sonra da dua etmiş: Allah'ım ömrümden al da annemin ömrüne ver. Yeter ki annem iyi olsun. Kardeşlerim yetim kalmasın.
En son gittiğinde de geldi beni sarıldı, öptü. Anne sakın aşağıya inmeyeceksin. Tamam anneciğim dedim, inmiyorum. Ama anne sana bir şey söyleyeceğim. Söyle dedim yavrum. Anne dedi bak şehit olursam eğer yüzümü komutanlarım açmazsa sakın komutanlarımı zorlama. Tamam yavrum dedim, şu an bu nereden çıktı ki? Yani neden böyle söylüyorsun? Olsun anne ben sana söyleyeyim de senin aklının bir yerlerinde kalsın. Öyle ciddi.
Roket atılıyor. Roket atılıyor işte oradan bildiriyorlar. Bunlar da sabah daha 5.30 işte yataylar. Bu benim yavrum işte arkadaşlarına demiş, kalkın demiş, ne duruyorsunuz, çabuk çabuk gidelim demiş. Yani benim yavrum şey yapmış, çabuk çabuk demiş gidelim demiş. Orada demiş roket atıldı demiş, arkadaşlar var demiş. Hızlı gitmişler. Panzerin işte frenleri boşanınca panzer orada işte kalıyor ve sağ kolun üstüne yatıp işte yuvarlandıkça o kulesi kopuyor oradan işte. Ondan sonra benim yavrumunla işte o Ali Uçar'ı falan fırlatıyor içinden. Ali Uçar işte o anda şehit oluyor. Benim yavrum şehit olmamıştı o zaman daha. Yani aklı başında. Oradan apar topar işte hastaneye götürüyorlar. Hastanede işte o anda demiş anneme demiş söyleme. İşte, boğazlarım tıkandı ya. Yani <clears throat> 5.30'da kaza yapıyorlar. Gündüz 11'de yavrum şehit olmuş.
O benim hep kalbimde, şuralarımda. Bak şu elleri o kadar güzeldi ki. Bu güzel ellerin hep geldiğimde seviyorum. Sordum ki anneciğim elleri kız eli gibiydi. Çok güzeldi annem, ellerim biraz dedim kararmış. Hani böyle buralarda izler olmuş. Anneciğim ellerine ne oldu dedi ki anne. Göreve gittiğimiz zaman dedi arkadaşlarıma çay demliyorum, odun doğruyorum, odun kesiyorum, hazırlık yapıyorum. Anne ben yerimde duramıyorum anne. Ben öyle oturup şeyi bekleyemem. Yardım ediyorum onlara. Bunlar da yavrumun şehit olduğundaki kıyafetleri. Telefonu hep kırılmış. Üzerindeki bayrağı da burada. Görev yaptığı zaman kullandığı saati hep kırılmış. Kolonyası. Çok inançlıydı benim yavrum. Bu da muskası üzerindeydi. Sevdiği kızından aldıkları yüzükler.
Yüzüğü de burada yavrum. Selin'imin yüzüğü. Çok seviyordu. İnan ki o onu çok seviyordu. Selin de onu çok seviyordu. Ben de ikisini daha çok seviyordum. İsteyecektik. Allah izin verirse, Rabbim nasip ederse ama sağlık problemlerim olduğu için o yönden biraz bekletmek zorunda kaldık. Artı benim yavrum Diyarbakır'ı bilerek seçti. Niye seçtin anneciğim Diyarbakır'ı dediğimde böyle çok üzüldüm. O anda ona konuşamadım, telefonu kapattım. 2 saat sonra aradı. Anneciğim ben anladım senin üzüldüğünü ama anne bekarken doğu görevimi yapayım ki evlendiğim zaman eşimle daha iyi bir şehire gideriz diyerekten tamam yavrum dedim, kapattım. Çok arkadaşı vardı ve de çok inan ki biliyordum ama yavrumun bu kadar sevildiğini inan ben de bilmiyordum. Gerçekten şok oldum. Diyarbakır'dan, buradan, Diyarbakır'dan gelmeyen kimse kalmadı. Dün de yine bir grubumuz vardı 10 kişi. Tekrar 10 kişi daha gelecekler. Hepsi geldi. Allah hepsinden razı olsun. Herkes çok seviyordu, çok da seviliyormuş. Benim yavrum çok dürüsttü.
Akın bizim çocukluk arkadaşım yani hem okuldan hem de mahalleden çocukluk arkadaşımız. Devlete millete yararlı olabilmek, vatanı için görev yapabilmeyi her zaman söylerdi. En son şehadet mertebesine ermeden önce de yine mahalleye izine gelmişti. Yine konuştuğumuzda yani kendisi bunu çok istiyordu. Söylüyordu bize işte şehit olursam işte mahalleye büyük resmimi yap, bayraklarla süsle. Biz de biraz bu tribün camiasından olduğumuz için bu konularda biraz daha elimiz yatkın. Bana hep söylemişti ben şehit olacağım, şehit olmak istiyorum, o mertebeye ulaşmak istiyorum şeklinde. İstediğini de aldı. Hani kalbimiz buruk tabii. Kardeşimiz şehit oldu ama dünyalar bizim elimizde olsa ona öyle bir mertebeyi sağlayamayız. Kendisi şu an bizimle beraber burada oturuyoruz. Burası her zaman oturduğu, beraber muhabbet ettiğimiz, çay içtiğimiz yer. Karşısına da resmini yaptık. Artık onunla beraberiz. Hem o bize bakıyor, biz ona bakıyoruz. Ruhen de manen de yanımızda. Bir şekilde kendisini yad ediyoruz. Bu büyük resmi biz yaptırdık. Reklamcılarla görüştük. Yaklaşık 10 metre, 10 metre, 100 metre karelik bir resim. Kendisinin de belirttiği bir söz vardı. Mesaj olarak yazmıştı bunu. Nisa suresinin 70. ayeti de içerisinde var. Ben ne yaptıysam bugüne kadar Allah için yaptım. Bu lütuf Allah'tandır. Hakkı bilen olarak Allah bana yeter. Elhamdülillah derdi. Her zaman manevi yönü yüksek bir arkadaşımızdı. Çok iyi top oynardı. Şen şakrak bir çocuktu. Mesela bu merdiven bizim mahallemizin merdiveni. Burada yaşlı bir kadın olsa, elinde poşetler olsa hemen ben 5 dakikaya geliyorum der. Herkesin elinden poşetini alır, öyle yardımsever bir arkadaşımızdı.
Buraya geldiğinde de maşallah vardı. Yani kimsenin elini cebine sokturtmazdı. Burada benim yemeğimi yiyin, işte benim suyumu için, benim çayımı için gibisinden. Bazen para ödemek için tatlı tartışmalarımız bile olurdu aramızda. İşte onu bir nebze olsun burada arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle yaşatabilmek bizim için önemli olan o. Mahallemize bir değer kattı. Mahallemize manevi bir yön kattı. Biz kendisinden razıyız. Allah da kendisinden razı olsun.
İlk gittiğinde Diyarbakır'a işte giriyor şubeye. Şubede 3 takımın forması var. Hani 3 büyüğün Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın imzalı forması var. Giriyor oraya, diyor ki nasıl Trabzonspor olmaz? Hani biz büyük değil miyiz? Biz de büyük takımız. Nasıl olmaz böyle bir şey? Tim Amiri de diyorsa çok büyükseniz diyor. Hani al da getirsen de bir tane imzalat forma getir. Burada hemen o da yaptırıyor işte. Bütün Trabzonspor'un futbolcularına imzalattırıyor. Çerçeveletip koyuyor oraya. Bir de yani oradaki çerçevelerden biraz daha büyük yaptırıyor ki hani Trabzonspor'un büyüklüğü belli olsun diye.
Camide şeysini kılarken, şehitimin namazını kılarken işte o tabutunun üstündeydi forması. Formasını da orada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu mu aldı işte. Hatıra olarak kendisi aldı.
Şehidimizin ismi zırhlı araca verildi, karakola verildi, Yeşiltepe'nin okula verildi, caddeye, bizim Yeşiltepe'nin caddesine tekrar verildi. Diyarbakır'da özel harekatın dairesine oraya da verildi.
Allah razı olsun devletimizden de, valimizden, müdürümüzden. Onlar ismini verdiler yavrumun karakola. O ismini orada gördükçe büyük bir gurur duyuyorum.
Trabzon'a göreve başladığım anda arkadaşlarımızla şöyle bir istişarede bulunduk. Polis merkezlerimize şehitlerimizin isimlerinin verilmesinin uygun olup olmayacağını kendi aramızda teati yaptık. Ve bütün arkadaşlarımızdan da hemen hemen olumlu cevap geldi. Bunları şehit ailelerimizle de paylaştık. Çok büyük bir memnuniyet oldu kendi aralarında. Akın Çelebi şehidimizin ismini Taksim Polis Merkezimize verdik. Tabii Akın Çelebi'm daha yeni şehit oldu. Daha bir yılı yeni doldurdu. Babası Necmi de sıklıkla görüştüğümüz bir arkadaşımız. Arkadaşlarımıza da bir talimat verdik. O tabela yerine yerleştirirken birlikte yerleştirelim dedik. Gittik o gün işte Necmi, rahmetlinin annesi, kardeşi, bizim şube müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız birlikte açtık Akın Çelebi tabelasını. Daha sonrasında da şehitliğe gittik. Akın'ımızı ziyaret ettik. Söylediğim gibi onlar bizim kalbimizde yaşıyor ilelebet. Gönüllerimizde ilelebet yaşayacaklar ama görsel anlamda da insanların, onu tanımayanların kimmiş acaba diye merak edecek birçok da kardeşimiz olacak, gençlerimiz olacak. Onların da hafızasından silinmemesi adına Polis merkezlerine şehitlerimizin adının verilmesi, uygulaması güzel bir uygulama oldu. İnşallah fırsat buldukça başka polis birimlerine de uygulanan şehitlerimizin isimlerini vereceğiz. Sadece Trabzon'da değil, birçok ilde son dönemlerde sayın valilerimiz, kaymakamlarımız, emniyet müdürlerimiz, jandarma komutanlarımız emin olun şehitlerimizle sadece işte 18 Mart Şehitler Günü'nde, 17 Eylül Gaziler Günü'nde veya 10 Nisan polis haftalarında değil, hemen hemen ayın her haftasında birlikte olmak için fırsat kolluyoruz. Gerçekten bu Türkiye'de bir fark yaratan bir olay oldu son yıllarda Türkiye genelinde. Artık biz şehit ailelerimizi birkaç güne sığdırıp da almasının doğru olmadığını düşünüyoruz. Ve her fırsatta onlarla bir araya geliyoruz ve gerçekten bunu da hem Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız, hem İçişleri Bakanlığımız, hem diğer kuruluşlarımız çok iyi şekilde yapıyorlar.
Yavrum çok güzel özel hareket kıyafetlerinde üzerindeydi. Yanında da hani Çanakkale'de savaşan eskilerden var ya, omuzunda tek tüfekle öyle böyle uzaklıkta ama sanki böyle güneş doğmuş üzerlerine. O kadar güzel, o kadar parlak duruyorlardı ki. Annem dedim, ne yapıyorsun? Anne dedi, ben görevimdeyim. O kadarını gördüm.
Şehit babası olarak büyük bir gurur, büyük bir mertebe. Ama acısı tamam büyük çok ama çok büyük bir mertebeye ulaştı. Allah'ın izniyle inşallah. Çok büyük bir gurur. Çok büyük.
Şehit annesi olmaktan gurur duyuyorum. Hele yavrumun Akın Çelebi'nin annesi olmaktan daha çok gurur duyuyorum. Vatan sağ olsun. Benim yavrum cani gönülden istedi, Rabbim de ona nasip etti. Her şey gönülden. Anne bu iş parayla değil, gönülden olması lazım diyordu. Gerçekten de gönülden yapıyordu. Rabbim de ona onu nasip etti.